Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 15 Kasım'da açılacak olan Ercan Havalimanı için çalışmalar hızlandı. Rusya'dan Kuzey Kıbrıs'a doğrudan uçuş konuşulurken konuyla ilgili bir açıklamada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'dan geldi.
Kuzey Kıbrıs gerçekten önemli bir turizm destinasyonu olarak ortaya çıkıyor. Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan 15 bin Rus var. Biz Rusya'dan direkt uçuşla Ercan Havalimanı'na turist gelsin isteriz. Bu neticede ticari bir iş ve insanların özgür iradesine bağlı olarak yapacakları bir seyahat. Bundan daha doğal ne olabilir? Ticari amaçlı bir olay da yok. Dolayısıyla bu olayın bu kadar abartılarak siyasete çekilmesini anlamıyorum.
Sputnik'e konuşan Ersin Tatar, Rusya'dan direkt uçuşla Ercan Havalimanı'na turist gelsin isteriz ifadelerini kullandı. Bu girişime engel olmak isteyenlere de tepki gösterdi.
Bu haberin çıkması üzerine Güney Kıbrıs'taki Rus Büyükelçi uyarılmak için çağrılıyor. Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanı hemen devreye girerek Rusya ile temas kuruyor. Rum lider Anastasiadis New York'ta Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşecekti, o iptal oldu. Avrupa Birliği böyle bir dönemde Lavrov'la görüşmek istediği için Anastasiadis'i uyardı. Bütün bunlar Kuzey Kıbrıs'a direkt uçuş olacakmış diye yapılıyor. Buna engel olmaya çalışmak gerçekten çağ dışıdır.
Rusya'nın turist potansiyelinin çok yüksek olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da yaptığı açıklamada direkt uçuşlar başlarsa memnuniyet duyarız ifadelerini kullanmıştı. Tatar, Rusya'dan bir talep gelmesi halinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bunu olumlu karşılayacağını kaydetti.
Eğer direkt uçuş olmazsa Antalya'dan aktarmalı olarak yapacağız. Şirketler bu turizmi gerçekleştirmek için çabalıyor. Sivil havacılığa başvurular var. Rusya'dan Kuzey Kıbrıs'a direkt uçuş talebi bize gelirse olumlu olarak cevap veririz. Çünkü turizm ve kültür için Rusya'yla her türlü dayanışma içinde olmak istiyoruz. Dolayısıyla bunun için girişim yapan iş insanlarına gerek Rusya'da gerek Türkiye'de gerek Kuzey Kıbrıs'ta bu köprünün oluşmasında emeği geçenlere ve bu cesareti gösterenlere başarılar diliyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak biz bu işin olabilmesi için gereken her şeyi hukuki temelde yapmaya hazırız.
Tatar ayrıca Rus yetkililerle görüşüp görüşmeyeceği sorusuna şu anda bir görüşme takvimi yok yanıtını verdi.
Ötesinde. Böyle bir